Arkadaşlar merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Yeni bir CNC eğitim videosunda yine sizlerle birlikteyiz. Bu eğitim videomuzun konusu CNC işleme merkezlerinde döndürme komutunu kullanarak program yazma. Programını yazacağımız iş parçamız şu anda burada görmüş olduğumuz iş parçası. İş parçamızın ana boyutları 200'e 200 kare şeklinde bir parçamız. Bu iş parçamız üzerinde 2, 4, 6, 8 adet kenar uzunlukları 60'ar milimetre olan eşkenar üçgenler var. Bizim işlemimiz bu eşkenar üçgenleri işlemek. Tabii bu eşkenar üçgenlerin işlenmesinde kullanacağımız komutumuz G68 döndürme komutu olacak. Şimdi gelin bu iş parçamız üzerindeki üçgenlerin işlenmesine ait CNC programımızın yazımını görelim. Yine her zaman olduğu gibi programımızın ilk satırı programımızın numarası olacak. Programımızın numarası O0040. İkinci komut satırımız iş parçası 0 noktası olacak. İş parçası 0 noktası G54. İş parçamızın 0 noktası tam parçamızın ortası, yani bu nokta olacak. Bir sonraki komutumuz bu iş parçasının işlenmesinde kullanacağımız kesici takımımız. Kesici takımımızın numarası 1. Kesici takım değiştirme komutumuz M06. Kesici takımımız çapı 4 mm olan düz alınlı bir parmak freze takımı. Bir diğer komutumuza bakıyoruz. G43 H01. G43 kesici takım boy telafisi komutu. H01 boy telafisi komutunun bulunduğu satır numarası 1 nolu satır. Daha önce de hatırlatmış olduğumuz gibi bizim takımımızın numarasıyla buradaki H adresinin yanındaki takım numarası aynı olmak zorundaydı. Bir sonraki komutumuz S2300 M03. S2300 bizim buradaki kesici takımımızın döneceği devir sayısı dakikada 2300 devir olacak. Dönme yönü de M03 saat ibresinin dönüş yönünde olacak. Devamındaki komutumuz G00 X0 Y0. G00 kesici takımımız hızlı hareketle iş parçası 0 noktasına, yani X0 Y0 noktasına hızla geliyor. Tabi bu geliş esnasında kesici takımı Z ekseninde emniyetli bir mesafede, yani iş parçası üst yüzeyinden bir hayli yukarıda bulunmaktadır. Kesici takım bu noktaya geldikten sonra bir sonraki komutumuz Z1 M08. Yine kesici takımımız G00 hızlı hareketle Z1 noktasına, yani iş parçamızın üst yüzeyinden 1 mm yukarıya kadar hızla yaklaşıyor. Takımın bu yaklaşması esnasında da tezgahın soğutma sistemi devreye giriliyor. Yani kesme sıvısı aktif hale getiriliyor. Bir sonraki komutumuz M98 P0041. Artık bu noktadan itibaren biz M98 komutuyla 41 nolu alt programı çağırarak alt programın içerisindeki işlemleri burada gerçekleştiriyoruz. Alt programla işimiz bittikten sonra bir sonraki komutumuz G68 X0 Y0 R45. G68 döndürme komutu, X0 Y0 döndürme merkezimiz bizim iş parçamızın sıfır noktasıyla aynı nokta. Yani iş parçamızın sıfır noktası bizim buradaki döndürme komutumuzun merkez noktası. Döndürme açısı ne kadar? R45. Yani biz buradaki bir nolu üçgenimizi işledikten sonra buradaki sıfır noktasına göre 45 derece döndürerek aynı alt programımızı burada ikinci üçgenimiz için uygulayacağız. Devamında da aynı şekilde 45, 45, 45 şeklinde 45'er derece döndürerek üçgenlerimizi işlemiş olacağız. Evet, G68 komutuyla birinci döndürme komutumuzu uyguladık. Devamındaki komuta bakıyoruz. M98 P0041. Yine M98 komutuyla çift 041 nolu alt programı çağırıyoruz. Burada ikinci üçgenimizi işliyoruz. İkinci üçgen işlendikten sonra yine tekrar G68 komutuyla 45 derece döndürüyoruz. Komutumuza bakıyoruz. G68 X0 Y0 R90. G68 döndürme komutumuzu yine biz X0 Y0 iş parçamızın sıfır noktasına göre, yani bu orta noktaya göre döndürüyoruz. R açımızda bu sefer 45 artı 45 90 derece olacak. Arkadaşlar burada biz mutlak koordinat sistemini kullandığımız için de açılarımız hep 45 ve katları şeklinde devam edecektir. Eğer eklemeli koordinat sistemini kullanmış olsaydık açılarımız sürekli 45'er derece olacaktı. Biz burada mutlak koordinatla programımıza devam ettiğimiz için de 45 artı 45, yani buradaki 45, ikinci 45 zaten 90 derece yapmış oluyor. Bir sonraki komutumuz yine alt program çağırma komutumuz olacak. Alt programımızı çağırıyoruz ve alt programımızı uyguluyoruz. Bu alt programı uyguladıktan sonra da bir sonraki komutumuz yine G68 döndürme komutumuz olacak. Bakın üçüncü döndürme işleminde bizim açımız R 135 derece oldu. 90 derece en son bu üçgene kadar vardı. Bir 45 daha döndürdüğümüzde Toplamda 135 derece olmuş oluyor. Bu komut satırımızdan sonra tekrar yine M98 komutuyla çift 041 nolu programı çağırıyoruz ve buradaki üçgenimizi işliyoruz. Bu üçgeni işledikten sonra tekrar bir 45 derece daha döndüreceğiz. Yani 135 artı 45 180 derece döndürmüş olacağız. Döndürme komutumuza bakıyoruz. G68 X0 Y0 R180. Tekrar yine M98 ile alt programımızı çağırıyoruz. Çift 041 nolu program. Bu programı işledikten sonra devamında yine döndürme işlemini gerçekleştiriyoruz. Kaç derece döndüreceğiz? 180 artı 45 yani 225 derece. Komutumuza bakıyoruz. G68 X0 Y0 R225 derece. Tekrar yine M98 ile alt programımızı çağırıyoruz ve alt programımızı uyguluyoruz. Devamında yine döndürme komutumuzu uygulayacağız. Bu sefer komutumuz ne olacak? 225 artı 45 yani 270 derece olacak. Komutumuza bakıyoruz. G68 X0 Y0 R270. Artık buradaki şu 270 derecedeki üçgenimizi de işledik. Devamında alt program çağırma komutumuz M98 çift 041 nolu programımızı çağırdık ve bu alt programımızı burada 270 derecede uygulayarak buradaki üçgenimizi işledik. İşlendikten sonra tekrar programımızı bir 45 derece daha döndüreceğiz. Yani 270 artı 45 315 derece olacak. Bakıyoruz komutumuza G68 X0Y0 R 315 derece. Döndürme işleminden sonra yine alt programımızı çağırıyoruz. M98 çağıracağımız alt programımızın numarası çift 041. Alt programımızı artık buradaki 315 dereceye uyguluyoruz. Tabii ki bu bizim son üçgenimizin işlenmesi oluyor. Bundan sonra artık talaş kaldırma işlemlerimiz bitiyor. Komutumuza bakıyoruz. G69 artık döndürme komutumuzu iptal ediyoruz. Devamında G00 Z100 M09. Kesici takımımızı hızla iş parçasının üst yüzeyinden 100 mm'lik emniyetli mesafeye gönderiyoruz. Takımın bu noktaya gidiş esnasında da soğutma sistemini kapatıyoruz. Bir sonraki komutumuz M05 tezgah milinin durdurulması, M30 program sonu ve program başlangıcına dönüş. Evet arkadaşlar, böylece biz bu iş parçamızın işlenmesinde kullanacağımız ana programımızı yazdık. Sıra geldi bu ana program içerisinde kullanmış olduğumuz çift 041 nolu alt programın yazılmasına. Yine ilk komutumuz programımızın numarası. Programımızın numarası O çift 041.
Bir sonraki komutumuz G01 X30 Y0. Bizim kesici takımımız başlangıçta X0 Y0 bu noktadaydı. Üçgenimizin işlenmesi bu tepe noktada başlayacak. Bu tepe noktanın koordinatına bakıyoruz. X'de 30, Y'de tam eksen üzerinde 0. O nedenle kesici takımımız bu noktadan X30 Y0'a geliyor. Bakın X30 Y0. Bu noktadan itibaren artık kesici takım kesme işlemini yaparak iş parçasının içine dalacak. Bir sonraki komutumuza bakıyoruz. Z-2 F450. Yani bizim kesici takımımız üçgenimiz için iş parçasının içerisine 2 mm derinliğe kadar kesme işlemini gerçekleştiriyor. İlerleme değeri de dakikada 450 mm'ymiş. Kesici takımımız bu noktada iş parçasının içerisine 2 mm daldı. Bundan sonraki hareketi bu doğrultuda gerçekleşecek. Yani X'te 30 artı 52 82'ye gidecek. Y'de de 60'ın yarısı 30 mm. Y eksi 30'a gelecek. Komutlarımızı görüyoruz. X82, Y eksi 30. Bakın X82 30 mm buraydı. 52 de burası. Toplamda 82. Y de buradaki sıfırdan aşağı doğru 60'ın yarısı kadar Y eksi 30. Kesici takımımız bu noktadan itibaren Y ekseninde yukarı doğru doğrusal bir hareket yapacak ve bu hareketin değeri de 60 mm olacak. Ancak tabi biz mutlak koordinatı kullandığımız için de bu eksenden yukarıya doğru olan mesafeyi tanımlayacağız. O da 60 bölü 2 30 mm. 30 mm burası, 30 mm burası, toplamda 60 mm. Komutumuza bakıyoruz. Y 30. Evet, kesici takımımız buradaki sıfır noktamıza göre yukarı doğru 30 mm'lik bir mesafeye gitmiş oluyor. Ama gerçekte kesici takımın hareketi 30 mm burada var. Eksi 30 da burada vardı. Toplamda 60 mm. Ancak biz mutlak koordinat sistemini kullandığımız için bizim için esas olan bu eksenden yukarı doğru olan mesafedir. O da zaten Y30. Devamındaki komutumuz X30, Y0. Kesici takım bu noktadan itibaren ne yapıyor? Üçgenimizin tepe noktasına geliyor. Üçgenimizin tepe noktasının bizim iş parçası sıfır noktasına olan mesafesi 30. Y'de de ne yapmış oluyor? Tam yatay eksen üzerine gelmiş oluyor. Tam yatay eksen üzerindeki koordinat değeri de Y0. Onun için buradaki parametrelerimiz X30, Y0. Bir sonraki komutumuz G00, Z1. Kesici takımımız bu noktaya geldiğinde bizim üçgenimizi işlemiş oluyor. Artık bu noktadan sonra ne yapacak? Hızla iş parçasının dışına, yani 1 mm yüzeyden yukarıya konumlanacak. O nedenle buradaki komutumuzda G00 hızlı hareketle Z1 iş parçasının üst yüzeyine git. Devamındaki komutumuz M99 alt program bitirme komutu. Böylece de biz buradaki 40 nolu ana program içerisinde kullanmış olduğumuz çift 041 nolu alt programımızı yazmış olduk. Evet, CNC programımızın yazım işlemi tamam. Şimdi simülasyon programına geçelim ve orada programı yazarak izleyelim. Evet arkadaşlar, simülasyon programımıza geçtik. İş parçamızın boyutlarını tanımladık ve iş parçasının tezgaha bağlanmasında kullanacağımız bağlama aparatımızı seçtik. Devamında bu iş parçasının işlenmesinde kullanacağımız çapı 4 mm olan düz alınlı parmak frezemizi seçtik ve iş parçamızın sıfır noktasını da tam parçamızın orta noktası olacak şekilde tanımladık. Şimdi yazmış olduğumuz bu CNC programının simülasyonunu izleyelim ve doğru olup olmadığına karar verelim. Tekrar memory moduna geçiyoruz. İlk etapta programımızı single block yani adım adım modunda izleyeceğiz. Single block ve cycle start diyerek de simülasyonu çalıştırıyoruz. Evet, şu anda kesici takımımız iş parçasının yüzeyinden 1 mm yukarıda ve soğutma sistemi de çalışmaya başladı. Tekrar cycle start. Alt programı çağırıyoruz ve alt program karşımıza geldi. Tekrar cycle start diyoruz ve alt programı çalıştırıyoruz. Evet, kesici takımımız iş parçası içerisine 2 mm keserek dalma işlemini gerçekleştirdi. Tekrar cycle start. Birinci kenarı işliyoruz. X82, Y-30. Devamında ikinci kenar ve üçgenimizin üçüncü kenarı. Evet. Tekrar cycle start. Döndürme işlemi gerçekleşti. Bu sefer ikinci üçgenimizi işliyoruz.
Tekrar döndürme komutu ve üçüncü üçgenin işlenmesi. Dördüncü üçgenin işlenmesi. Evet, single block modundan çıkıyoruz. Artık programımızın simülasyonunu non-stop yani seri modda izliyoruz. Tekrar cycle start. Beşinci üçgen. Altıncı üçgen. Yedinci üçgen. Ve sekizinci üçgen. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi simülasyonumuzda herhangi bir problem yok. Artık programınızı CNC tezgahınıza aktararak gerekli ön düzenlemeleri yaptıktan sonra iş parçanızın imalatını gönül rahatlığıyla gerçekleştirebilirsiniz. Böylece bu eğitim videomuzun da burada sonuna geldik. Umarım videomuz hoşunuza gitmiştir. Videomuzu beğendiyseniz lütfen like, beğeni ikonuna tıklamayı unutmayınız. Yeni ve güncel eğitim videolarımızdan haberdar olmak ve bizimle birlikte kendinizi CNC programlama konusunda geliştirmek ve uzmanlaştırmak istiyorsanız lütfen kanalımıza da abone olmayı ihmal etmeyiniz. Yeni, ilginç ve heyecan verici eğitim videolarında tekrar görüşmek dileğiyle, hoşça kalınız.